İlk kez mi sepet kapatıyorsun?
Bir tane kapattık da onu da sen başlattın.
Tamam.
Yani ben görmedim onu.
Ha. İşte bak bir tanesini buraya yerleştiriyorum. Şuraya yerleştireceğim ya şimdi mesela. Bunu artık sonlandırıyorum.
Hı.
Şuraya yerleştireceğim için tırnağımla bir işaret koyuyorum buraya. Bir içeri girdirme payı. Hani burayı tamamen buradan kessem içeri girdirmek için payım kalmaz.
Hmm. Evet. Ben de bu ne olacak diye.
Heh.
Hmm.
Buraya yerleşti. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Bak bir tırnak işareti. İçeri girdirme payı. Buraya zaten biz yardımı olmadan yerleşti. Tamam. Böyle bu şekilde sonlandırıyorum. Şimdi herhangi bir yerden başlayabilirim artık kapama yapmak için. Bunun adı ikili kapama. Direğimi aldım, arkadan öne çevirdim. Direğimi aldım, arkadan öne. Bunu iki defa yatırdığım için bunun adı ikili kapama. Eğer üç defa yatırsaydım üçlü kapama olurdu. Dörtlü, beşli. Bu şekilde devam ederdi. En soldaki çubuğumu bir ikinci direğimin içerisinden.
Aa, azıcık kısa geldi hocam.
Bunu arkasından bir şey olmaz, sıkıştıracağım zaten onu. Döndüm. En soldaki direğimi bunun içerisinden, bunu arkasından. Fazla kalanı kestim. Ne çok kısa kesiyorum, ne çok uzun kesiyorum. Böyle arada bir yerde kesiyorum. Bunu buraya sıkıştırdım.
Oraya sıkışacak.
Bu soldaki çubuk ikinci direğin içerisinden, bu arkasından. Altta kalanı kestim.
Hmm.
Hocam niye unutuyoruz biz ya?
<laughs> Daha bunu göstermedim ki size.
Aynen hocam.
Gördük.
Gösterdim mi?
Şuradaydı.
Ha.
Geçen birine gösteriyordum hocam.
Size göstermedim ama değil mi?
Evet.
Size ilk gösteriyorum.
Bana yok, ben göstermedim ben.
Hı. En soldakini ikinci direğin içinden, bunu arkasından.
Şimdi.
Amaç buradaki direkleri tek tek yok etmek bakın. Şöyle de bir görüntü elde ediyoruz.
Hmm.
Çok da güzel oldu.
Tamam. Bu şekilde.
Hmm.
Altta kalanı kestim.
Şimdi
Bunu içerisinden geçirdim.
Hocam üçlüde de aynı bir ikinciden geçiriyor.
Üçlüleri de aynı. Evet, aynen öyle.
İkilide de ikinciden bir ikinci.
Aradaki çubuk sayısı sizi yanıltmasın. En yaptığımız şey sadece soldakini içten getirmek, direğe yatırmak. Bu.
Evet. Evet.
Aradaki çubuk sayısı ne kadar azalırsa, çoğalırsa farkı yok. Hepsi aynı.
Ha.
Tamam mı?
Hmm.
O kafa karıştırıyor.
Evet.
Hadi bir tane deneyelim.
şimdi hocam bismillah.
En soldakini ikinci direğimin içinden.
Bu.
Evet.
Geçirdim. Bunu geçirdim hocam.
Evet. Bunu da arkadan.
Ha, bunu da arkadan geçirdim.
Altta kalanı kesiyorum.
Alttakini kesiyorum. Tam kesiyorum değil mi hocam?
Evet, tam verev bir şekilde.
Sıfır şöyle.
Evet.
Şöyle.
Sıfır değil, biraz paylı bırak.